Herkese merhaba. Ben Burak. Yanımda değerli dostum, kıymetli partnerim Oğuz'la birlikte Yalandan Podcast'tesiniz. Bugün bir kuyruğu dik tutma sanatı olan züğürt tesellisini konuşacağız.
Oh my god. Oh my this fucking girl.
Züğürt tesellisi deyince senin aklında depreşen, kımıldayan, titreşen, oynaşan ilk ne?
Aklıma direkt şey geldi ya.
Ne ya?
Ülke bazında bir züğürt tesellimiz var. En bay- ben büyük baştan başlayayım. İşte Türkiye'de şöyle sıkıntımız var, böyle bilmem ne. Amerika şöyle güzel, Rusya böyle güzel. İyi şunu diyen var ya. Amına koyduğum Haiti'nin halini görmüyor musun? Haiti mi olaydık? <laughs> Bana hep bunlar geliyor aklıma. Hiç, hiç sen gördün mü sen Somali'nin hali ne halde?
Ya, oğlum biz züğürt tesellisinin yani ete kemiğe bürünmüş haliyiz millet.
Ülke olarak.
Amerika bizi kıskanıyor oğlum.
<laughs> Ne için? <laughs> Kafadaki yanıklığı kıskanıyordur kıskanıyorsa.
Oğlum yani çok enteresan bir millet haline geldik.
Tabii.
Ama artık değişti. İşler değişti. Ben yani fiziken de artık hissediyorum bunu. Öne <clears throat> lanet olası partisi. <laughs> o o cepheye e, ya o taraftaki insanlardan da artık bu zamlardan sonra bir kuyruk acısı gelmeye başlamış.
Aga işte kuyruğu dik tutamayan acısını çekiyor gördüğün gibi. Züğürt tesellisi.
Yani işte züğürt tesellileri de kesmiyor artık.
Abi şu an artık emekli V S'leri başladı. Program şeylerde fa- fark ediyor musun böyle sokak röportajlarında bilmem nelerde.
Tabii önceden hani Z kuşağı versus emekli <laughs> emek.
Emek Z kuşağı V S E emekliydi. E Y T patladıktan sonra emekli popülasyonuyla beraber emekli V S'leri başladı. Farkında mısın?
Ya emekliliğimize sevinemedik ya.
Ya sevin, üzülüyor adam emekli oldum diye, anladın mı?
<laughs>
<laughs> Amına koyayım on bin lira ne? <laughs> Emek kanka çok gerçekten bir insan bak.
Harbi on bin lira ne ya?
Hani evim vardır bir bilmem ne. Bir tanesi artık öyle bir boyuta gelmiş ki işte emeklinin bir iki tane emekli V S atıyor, versus atıyor. Geldi bir tanesi işte geçinemiyorum, işte geçinemiyorum böyle sıkıntısını anlatıyor adam. Dolmuş yani.
Hayır, lafını böleceğim burada da. Birbirine hani mesela bir şey diyordu ya, genç biri geliyor işte.
Telefon.
Ben Amerika'ya tatile gidemiyorum. Ben şuraya gitme, et yeme. Şimdi emekli vs emekli de şöyle bir çıkmaz var. Makarna yiyor, makarna yiyor.
Evet.
Yeme, e ne yiyeceğiz?
Kanka o ma- gerçekten emekli vesaireleri paradoksa döndü. Bir tanesi işte derdini anlatıyor. Yaşlı iki tane amca yani. Der bir tanesi de böyle koştu koştu yukarıdan bakıyor böyle de bekliyor ona şey yapacak belli yani. Canı sıkkın onun da. Nereden çıkarsam diye bakıyor. Cacık da yok. <laughs> Tamam mı?
<laughs>
Neyse derdini anlattı dayı, şöyle geçinemiyorum, böyle geçinemiyorum, bilmem ne, ev kirası şöyle oluyor. Dayı geldi yavaş yavaş bir sokuldu böyle inceden muhabbete, be elinde tespih tespih cebe. Tabii tabii usuldan böyle ne oluyor lan orada amına koyayım falan der gibi geliyor ya.
Usuldan giriyor değil mi şeye?
<laughs> Geldi <clears throat> anlattı anlattı anlattı. Bak şimdi bir insan belli bir yaşa kadar ev sahibi olmak zorunda mı? Böyle bir zorunluluğu var mı?
Hayır.
Ola, yani herkesin karşısına aynı şekilde çıkabiliyor mu fırsat? Çıkamıyor.
Çıkamıyor.
Anlattı bir şeyler falan, adam şikayetçi geldi.
Dedi kardeşim dedi kaç yaşındasın? Şimdi bunun da biraz haklı var. Nerede haklı olduğunu göstereceğim şimdi sana. İşte altmış yaşındayım. Evim var mı? Yok. Neden yok? Ben on iki tane çocuk bakıyordum. La ama <laughs> bir, neden on iki tane çocuk yaptın? Madem bakacak durumun yok.
E, çocuk seviyordur ya adam.
Bak. Baba şimdi bak şurası şöyle. Şimdi bu adam haklı. Dediğin gibi makarna paradoksu bu. Tamam. Bu haklı, bu da haklı. Bu diyor ki ben diyor evimi yaptım, barkımı yaptım, on bin lira yatıyor. E şimdi bu adam ne yapsın? Çocuk yapmış, bakmış. Mecbur on iki tane çöpe mi atsın? Ama şöyle yapsaydın, sen çok iyi bakabiliyorsan sendeki beş lirayı alalım, on beş lira olarak bu çocuğu bu adama verelim.
O komünizm oğlum o.
beşe on beş olsun.
Komünizm buralara hiç girme, buralara hiç girme. Tamam devam et. Komünizm.
E falan <laughs> falan filan.
<laughs>
Arkadan Fidel Castro gelecek şimdi. <laughs> Aga emekli versus'ları dediğim gibi doğmaya başladı artık.
Kanka ben de görüyorum, benim de dikkatimi çekiyor. Yani artık Z, Z, Z kuşağı artık illallah etti.
Çok fazla yani.
Dedi ki bunlarla konuşarak bir sonuca varamıyoruz.
Yok aga Z kuşağı dedi ki ya bir siktirin dedi, gitti ilerledi.
Konuşmuyorlar. Yani tele, telefonunu çıkarttı. Bir tanesi ağzına sokuyor.
Hmm.
<laughs> Ya ne durumlardayız ya. Çok komik yani. Yani züğürt tesellisine nereden geldik dersen bir yerden gelmedik, züğürt tesellisiyle açtık.
Aga hep buradaydık zaten.
Hep buradaydık zaten.
<laughs>
Yani dediğim gibi züğürt tesellisinin vücut bulmuş haliyiz bana kalırsa. Çünkü şu an bu, bu şartlara katlanıyorsak bu polyannacılık, züğürt teselliden başka hiçbir şey değil. Değil yani.
Değil tabii canım. Yani bir gün hep bir umut. Ee, işte umut fakirin ekmeği, züğürt tesellisi.
Olsun, kolumuz bacağımız yerinde.
Ya o sen
Ya bu züğürt tesellisi bizim atasporumuz bir yerde, tamam mı?
yani.
Hani ne derler mesela, araban kaza yaptım mesela dersin ki e sana bir şey yok.
Hmm. Cana gel cana mala gelsin.
Ama bak şimdi kısa vadede herkes bu, ta- bu tavırla hareket ediyor, tamam mı?
Hmm.
Cana gelme canıma gel. Canın acısı geçtikten sonra malın acısı girmeye başlıyor. O da çıkmıyor.
Tabii tabii. Çıkmıyor.
Çıkmıyor. Bir tane lavuk var ya, otobanda kaza yapmış, kendini dövüyor. Allah diyor. <laughs> Onu B M W'yi vurmuş.
Genç bir çocuk mu?
He, genç bir çocuk B M W mi ne bir şey vurmuş.
Abi <laughs> biliyorum biliyorum.
<laughs> Ağlıyor bir de bir yandan kendini dövüyor.
Gördüm onu.
Yani zor bir ülkede yaşamak zor. Her bireye ben hak veriyorum. Cidden hak veriyorum. Sadece hak vermediğim bir kesim var, zengin kesim. Arkadaşlar bu ülkede zengin bu ülkede zenginleri istemiyoruz artık.
Hakkı da vermeyelim aga.
Gidin Finlandiya'da falan bir yerde yaşayın amına koyayım ya.
Gözümüz önünde yaşamayın bari.
Haiti'de Haiti'de yaşayın, ne bileyim Mal- Maldivlere göçün.
<laughs> Haiti de süper zengin olur aga.
<laughs> Haiti'de harcayamazlar.
<laughs> Krallık olur direkt Haiti.
<laughs> Arkadaşlar e, bu sıralar sinirlerimiz çok bozuk. Neden diye sormayın. Malum herkeste olan sıkıntılardan dolayı.
<laughs> Aynı sıkıntı be oğlum herkeste. Para yok amına koyayım işte.
Aynı sıkıntı, herkes para yok. Yaz geldi. Çinliler çoktan olayı çözmüşler. Çinliler çözmüşler. Ama bıdıcık bıdıcık kalsalar da yani sağlıklı öğünler, doğal beslenme falan filan bir şeyler bir şeyler.
Kanka biz burada şeyi eleştiriyoruz ya bir de bizim Çin'de ya tabii köpek yiyen Vietnamlı amına koyayım. Çin'de değil bu arada. Yani herkes her gün Çin'de köpek yemiyordur muhtemelen. Ben çok araştırdım çünkü köpeği acaba nasıl yiyorlar, buğulaması mı oluyor falan.
Oğlum Vietnamlı'nın köpeği...
Çünkü bir ara ben ete çok uzak kaldım. Dedim acaba mı köpek ben de mi bir tane sokaktan şöyle. <laughs> Baktım buğulama tarifine falan. Bizlik bir şey değil.
Aga o çok sıkıntı bak, aklına yatar kaza. Bir tane köpeği kıstırayım dersin, yemin ediyorum.
<laughs>
Senin niyetin yemek olur ama köpeği koşun diye biri bağırır, işin içinden çıkamazsın.
Yemin ediyorum çıkamayız. Yok köpeği yemekten de bakıyordum öyle bir meraktan.
Çıkamazsın.
Vietnamlı kardeşlerimizi.
Hep Amerika. Yine Amerika bak.
Aga olmadığı masa yok ipnenin.
Olmadığı masa yok. Bugün fakir tesellisi bizim tesellimiz mi? Amerika iyi ki bizim masamızda yok. <laughs>
<laughs> En büyük tesellimiz.
O da tabii Vietnam'da olabilirdi. Köpek yiyordun şu an. Hayvan herif.
Ama benim bu aralar favorim Tayland.
Pattaya mı?
Fark etmez, herhangi bir yere olabilir. Kanka biliyorsun orada artık üç yaprak beş yaprak olayı serbest.
Tabii tabii.
Free'den.
Geçen ben izledim, belgeselini izledim.
Yani ben de aynı belgeseli izledik muhtemelen.
Muhtemelen.
Şey var, Türk polis iki tane.
Aynen, çünkü genç bir çocuk hem orada polis hem Escobar.
Aga
Abi bir şeyde ee, bak şimdi. Gene bunu şeyden fakir avuntusundan alalım. Tayland'a bakalım. Bu sefer de Tayland bize bakarak fakir avuntusu yapsın. Diğer gibi Türkiye'de olabilirdik. <laughs> Bakıyorsun. Sen bu, bu gerçeği Türkiye'de önleyebiliyor musun? Bilmem ne işte beş yaprak bilmem ne bu. Yasaklı madde gerçeğini önleyebiliyor musun?
önleyemiyorsun.
Önleyemiyorsun değil mi? Millet torba tutuyor bilmem ne yapıyor. Bir şekilde bunun alışverişini döndürüyor değil mi? Devlet olarak böyle olaya el koy, tamam mı? Zaten durduramayacaksın. Yani bu bir gerçek. Durduramıyorsun.
Ben de aslında dediğim fikre sıcak bakıyorum da ben hiç insanımıza güvenmiyorum ya. Neden? Şimdi bize biliyorsun huyumuz kurusun, elini verirsin, kolunu kaptırırsın diyeyim omzuna kadar alırlar.
Evet.
Yani omzuna kadar alırlar. Sen bir şeyi serbest bırakırsın. Bu sefer bambaşka bir te- şeye çekerler, kılıfına uydururlar.
Evet. Hı hı. Hı.
Yani işler çok daha kontrollü. Hani bir yasakla bir, bir tık böyle hani el altından kontrol edebiliyor edemiyorsun da hani en azından hukuken yollarda.
Yok kanka yok. Onunla yok ki hukuken bir de olmayacak.
Ben olayın suistimal edilip tamam mı? İşin çığırından çıkıp bambaşka bir şey <laughs> Jamaika haline gelir zamana koyayım bir daha.
Bunu ne yapacaksın biliyor musun ama işte bak bunu mesela yasallaştırdın. Eğer yani adam böyle şöyle düşünecek. Ya ben bununla yakalanırsam eğer benim hayatım sikilir diyecek yani, anladın mı?
Ha, cezaların caydırıcı olmayışını.
Be- beni beni diyecekler yani keşke diyecekler hani Boğaz Köprüsü'nden ayağımı beton döküp aşağı atsalardı falan diyecek hale getireceksin cezayı.
Benim aklımda bir aslında bir alternatif ceza yöntemi var. S**eceksin aga.
<laughs> Çatır çatır değil.
Çatır çatır. Ha bak yapar mısın? Bak hapse atsınlar. Girer paşa paşa yatarım falan bilmem ne hani. Yapılıyor bizde bunun primi de yapılıyor.
Aga zaten hapse girmek bizde bir racon.
Hani ya kara gümrüğü yakarım gider paşa paşa.
Ha.
Ama siksinler bu herifi. <laughs> Yapar mısın sen?
Kimse yapmaz ama.
Hadım da değil.
<laughs> Yok gayler, gaylere gün doğar oğlum.
Çatır çatır tıklayacaksın amına koyayım. Oğlum gayleri karıştırma. Onlar zaten çok az bir topluluk. Şimdi cezaya her kesime uydurmaya kalkarsan olmaz.
Diyorsun.
Biz ağır büyük bir topluluğa ele alacağız yani.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Yani düşün, hırsızlık yaptın. Üç posta aga. <laughs>
Gereği düşünüldü.
Yani daha ağır bir ceza mı yaptın? Gangbang direkt. Yani Afrika'dan yani kara kıtadan insanlar ithal edeceksin. Ya teknolojik olarak da çözüm bulabilirsin ama <laughs> en azından ne olur istihdam kapısı. <laughs> Ama bak düşün yani çatır çatır s**eceksin aga, tamam mı? Bunu da sabıkasına işleyeceksin. Düşün.
Sikilmiştir diye.
Durdur, durdurdular aga ya da G B T söyledin tak.
Bir G B T.
Seni zaten sikmişler şundan.
Hadi git iki posta da benden yeme. <laughs>
Ha, işin sıkıntı tarafı ne? Alışkanlık hale getirilen insanlar olursa o problem olur.
İşte onu diyorum ya.
Ama ben büyük bir oranda suç oranının azalacağını düşünüyorum.
Yo onu da doymazsın aga. Şeyi büyüteceğim mesela küçükten başlayacaksın aga. sekiz santimden başlatacaksın cezayı. <laughs> Ceza şeyine göre.
Hayır, o öyle bir ceza caydırıcılık olamaz şimdi. Biz olmaz, caydırıcı olmaz. Biz de biliyorsun yani hani
Oğlum sekiz santimi caydırıcı olmayacaksın nereden biliyorsun?
oğlum hardcore gireceksin.
<laughs> Direkt kol gibi.
Ceza budur. Ceza budur. Bence çok <clears throat> çok mantıklı.
Mantıklı, yaratıcı. Ama bu sefer işte dediğim gibi aga gene suistimal edilebilir. Bir anda bizim çünkü ülkenin otoritesi biraz hızlı değişiyor kanka.
Abi burada şey olarak düşün.
Sadece şeye yapacaksın, uyuşturucuya özel.
Hayır hayır, genel bütün suçlara ya. Götüne güvenen yapsın, işlesin suç.
Hadi götün yiyorsa.
Yani düşünsene çok büyük bir iş adamısın. Şirketler, C E O'lar geliyor gidiyor, sekreterler orada havada çarpışıyor falan, öyle bir iş adamısın. Kaçırır mısın vergi? Yiyorsa kaçır, götüne güveniyorsa.
<laughs> Götün yiyorsa.
O saatten sonra büyük iş adamı kalmaz ya.
Oğlum bu ama şimdi bak tek cinse yönelik oldu bu ya. Şimdi erkek suçlular tamam.
Oğlum biz burada penetrasyonu yani olağan şekilde yapmayacağız zaten.
Hı.
Tamam mı? Olay bu, kadın için de aynı şey.
Tamam.
Yani sen
Duydun mu? İbrahim'i çatır çutur sikmişler. Nasıl ya falan.
yapma be.
İbrahim oh be. Ama şey duy yani bir de işte işte bir kadın vardı çatır çutur.
Ya o zaman şöyle bir kadınları hapse atalım.
Kadınlar hapse. Onlar birbirini yer zaten. Birini kontrol altına alacak şey yok.
Dediğim gibi o zaman burada karar kıldık.
Kadınlar hapse.
Kadınları hapse atıyoruz, erkekleri sikiyoruz tabiri caizse.
Aynen öyle. Biz değil yalnız.
Ee, götüne, götüne güvenen suç işlesin arkadaşlar. Bir de bunun diyorum ya aleni bir şekilde yapılması. Yani herhangi bir aile babası, ne bileyim işte kahvenin kahve eşrafından, bizim kahvede Hüsamet e, hırsızlıktan yakalanmış. Eyvah. Bak şimdi iki kişinin içinden. İbrahim bir geliyor kahvede oturamıyor.
Yürüyemiyor.
Ayakta.
<laughs> Abi ne oldu ya?
Bence bence ma, ma çok bence çok makul. Bence çok makul. Bunun üstüne devlet büyüklerimiz gereği bence düşünsün daha bunu.
Kanka devlet büyükleri düşünse zaten şu an bu halde olmazdık.
O da doğru. Gene iş.
Düşünmedikleri için şu an.
Gene iş bize düştü. Biz gideceğiz. <laughs> Oh.
Kanka güzel olurdu. Yani burada işte takılır dildo.
Ya işte bu bizim yaptığımız da oldu. Bir, bir...
Kelepçeler tüylü.
Oğlum <clears throat> bu fanteziye giriyor.
Erotik shop gibi gezerlerdi Taksim Meydanı'nda.
Biz biliyorsun yani hani bunun esnasında kişinin zevk almasını istemiyoruz. Bu esnada ardinal hormonu istemiyoruz biz.
Daha kötü ki.
<laughs> Sevimlileştirmeyeceğiz yani. Bir adet e, hücre, bir adet yatak.
Hı hı. Bir adet
Yatak, yatak da sünger yatak. Kesinlikle yayılmayla bir şey değil. Bununla alakalı vazifeli memur
yarım kalın. Abi K P S S'ye girip memur oluyorsun. Düşünsene.
vurdu ya. <laughs>
<laughs>
Ya iş şakası bir tarafa gülüyoruz ediyoruz. İşte bunlar hep bir züğürt tesellidir aga.
Oğlum biz işin şakasındayız.
Biz yani hani ülkede
Yalandan podcast. Şu olsa bu olsa.
konusu yani oturduk az önce konuşuyorduk ya işte gündem falan peşmekan. Bir tane çikolatacı abla var şu an gündem. Her şey gündem olabiliyor bir ülkede. O yüzden çok önemli, hangisinin arasından seçip üstüne konuşabileceğini de şaşırıyorsun.
Evet. Allah sonumuzu hayır eylesin diyoruz. Bugünümüze de şükür deyip <laughs> züğürt tesellisine devam aga, yapacak bir şey yok.
Devam devam ya.
Sabaha kadar konuşuruz.
Yani yapacak bir şey yok ya. Ne, neydi bu?
Pa- Polyannacılık.
Hı. Polyannacılık işte. Yo bu polyannacılık olmuyor aslında ya.
Polyannacılık bu. Polya polyan neycilik oluyor oğlum.
Kanka bu polyannacılık olmuyor. Züğürt tesellisi kötüye bakıp şükretmek.
Tamam, polyannacılık.
Polyannacılık her şeyin iyi olacağına inanmak. Var mı böyle bir inancın?
Her şey her şeyin iyi yanacağına değil oğlum işte. Kötüye bakıp şükretmek. Mesela düştün, kolun kırıldı. İşte iki kolum da kırılabilirdi. İşte daha da beter olabilirdi.
<clears throat> Benim bildiğim polyannacılık şey kanka ya.
İşte aynı şey.
Hani kötü niyetli bir olay varsa bile bunu iyiye yoran kişiye polyannacısın derler.
Yok, ona iyimserlik denir oğlum. O ayrı bir şey.
Bilmiyorum, bunu araştırılsın.
Ne oldu? Ne oldu? Of, ablaya ne olacak acaba, Patavisçi ablaya?
Abla da artık
Abla tek başına şirket devirdi ya.
patavatsızlığın önemini gördün değil mi kanka?
İşte isimden Patavis'ten patavatsızlık güzel mi zaten?
Patavatsız.
Yakıştım, güzeldi. Sevdim. Abi yani ne gerek var? Sen koskoca şirket C E O'susun falan feşmekan. Yani niye yüz göz oluyorsun ki? De ki olabilir, ufak tefek aksiliklerle zaman zaman karşılaşıyoruz. İşte böyle bir keşke bir deneyimle yaşamamanızı dilerdik falan.
Hmm.
Gönder bir kutu çikolata ya da la kutu değil lan, iki paket çikolata göndersen yeter yeter.
Aynen öyle.
Zaten tanesi onların yetmiş seksen lira bir şey.
Zaten T T olursun kanka.
yüz yüz elli liralık bir şey gönderdim mi okey de ona.
Ben bunu gördüğüm ilk an aklıma bu gelirdi muhtemelen. Derdim ki ablayı alın abicim, güzel bir hizmet. Ablayı götürün güzel bir yemekte boğaz, boğazda yemek bilmem ne falan filan. İşte nemine bak bilmem ne yap, klimanı kapat. Salak mısın oğlum sen, niye açıklama yapıyorsun? De ki gel kardeşim fabrikamıza. Ya bu kendini bilen bir insan böyle yapar. Kendini biliyorsan, bu hayata alışkınsan zaten hemen dediğin gibi orada fırsatı kovalarsın.
Tabii götür.
Krizi kovalamazsın. Salak olmayacaksın.
Ya açıkçası bu Pativis markasından da ben hiç alıp yemedim ya.
Kanka ben görmedim bile. Söylene kadar benim haberim bile yoktu.
Ben de görmedim açıkçası. Yani ben bir de Migros'ta çalışmış iki kişi olarak <laughs> yani.
Migros'ta mı satıyormuş?
Migros'ta, Migros ve Carrefour'larda satılıyormuş. Zaten Migros'ta satılandan patladı.
Sadece.
Vardır belki küçük zincir marketlerde.
Kanka ben dediğin gibi biz on sekiz yaşlarımızda yirmili yaşlarımızda çalışıyorduk.
Yani.
Gittik çalıştık ya, ben hiç Pativis diye bir marka görmedim.
Hiç iadeye çıkan olmadı. Nem var nem yoksa.
Nem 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 nem.
<laughs> Erken başladı nem geyiği ya.
<laughs>
<laughs> Ha, Ren Geyiği diye bir dizi var, izledin mi Netflix'te?
Renge iyi diye mi?
Evet.
Yok görmedim kuzen.
Reindeer. Rain.
Rain.
Evet. Garip bir psycho.
Yağmur geyiği mi yani?
Hayır hayır.
Normal rengeyi.
Rain. Ren geyiğinin işte o İngilizce yazımı Rain diye izliyormuş.
Hı. Anladım anladım.
Reindeer diye. İzlemeni tavsiye ederim.
Ne geyiklerle mi alakalı, Noel Baba falan mı yani?
Buradan <clears throat> ha geyiklerle alakalı. Geyiklerin çiftleşme gö- göç dönemleri. Amına koyayım sana geyik belgeselini niye burada öveyim ya?
Oğlum rengeyi deyince ne bileyim.
Bir dizi, dizi.
E.
Geyik üzerine dizi nasıl çekilebilir Oğuzhan?
Kanka böyle geyik geyik <laughs> geyik yaparak da çekilebilir.
Beni aklınla dinle burada. Ya bir tane dizi işte böyle.
Eh anlat da bileyim neyi.
Psycho bir kadın var. Adamın birine askıntı oluyor ama daha önce sabıkaları da var bu tarz mevzulardan.
Anladım.
Öyle bir dizi. Yani çok heh, güzel, enteresan da bir dizi.
Psikolojik bir dizi yani.
Ee, Netflix diyoruz zaten biliyorsun. Eşcinsel ilişki de mevcut bol bol.
Zaten.
Ama güzel. Bu da son dönemlerde popüler oldu, belki duymuşsundur.
Hiç duymadım. Ben bir tane dizi vardı.
Duymamıştım ya. Sen genelde duymuyorsun.
Film kanka, iki tane serisi olan böyle şeyde geçiyor. Star Wars ayarında bir. Rebel, Rebel Moon muydu?
Rebel mı?
Rebel Moon.
Hah, oydu galiba. Onun bir kısmını izledim, çok hoşuma gitti. Onu devam edeceğim ben.
Hmm, ben gördüm de izlememiştim.
Rengeyi'ni görmedim.
Ona da.
Neyse görürsem bakarız. Kanka öyle düşünme.
Neyse işte.
Netflix'in de olmayabilirdi.
Televizyonun da olmayabilirdi.
Hiç olmayabilirdi. Şu an burada da olmayabilirdim.
Sen de olmayabilirdin yani.
Bak ben bak ben yokken bir dene.
Babanın babanın herhangi bir fevri kararında git.
Bak şimdi bu.
Bu da olabilirdi. Ben tek başıma da kalabilirdim. Ben de olmayabilirdim. Değerli dinleyenler, Yalandan Podcast'teydiniz. Oğuz'un olmayışına aldanmayın. Ola da bilirdi.